Müyesser Yıldız, on üç Kasım iki bin yirmi üç, müyesser yıldız nokta com. Biraz da terörist başının durumunu konuşalım. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay'ın Hatay Milletvekili Can Atalay hakkında verdiği devlet krizine dönüşen kararlarının hukuki niteliği tartışılmaya devam ediliyor. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin son kararındaki bir bölüm oldukça dikkat çekici. Anayasa Mahkemesi'nin bu maddenin kapsamı kanunla belirlenmeli dediği, üçüncü Ceza Dairesi'nin ise Atalay'ın mahkumiyetine esas aldığı Anayasanın on dördüncü maddesinden söz ediyoruz. üçüncü Ceza Dairesi'nin kararında on dördüncü maddenin Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ve demokrasisi yani varlığı için olmazsa olmaz unsurları belirlediği, dolayısıyla devlet varlığına kasteden bir suçu işleyen kimsenin dokunulmazlığından söz edilemeyeceği vurgulanarak şöyle bir örnek verildi. Aksi halde Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne kasteden, pek çok kanlı terör eylemiyle irtibatlandırılan ve haklarında terör suçlarından soruşturma veya kovuşturma bulunup henüz yakalanamayan ve kırmızı bültenle aranan Fethullah Gülen, Şerif Ali Tekalan, Recep Uzunallı, Adil Öksüz, Ekrem Dumanlı, Cemil Bayık, Murat Karayılan, Duran Kalkan, Sabri Ok, Ali Ekber Doğan ve bunlar gibi şüpheli ya da sanıkların milletvekili seçilmelerinin, yemin ederek göreve başlamalarının ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmelerinin önü açılır ki bu durumun hukuken isabetli olduğunu savunmanın izahı kabil olduğunu söylemek mümkün değildir. Bu müthiş öngörüye ilişkin ilk sözü bir hukukçuya bırakalım. İstanbul'un ortasında kıtır kıtır kesilen gazeteci Cemal Kaşıkçı dosyasının Suudi Arabistan'a devrine kapı gibi bir muhalefet şerhiyle karşı çıkan, bunun üzerine Kahramanmaraş'a gönderilip emekliye ayrılmak zorunda bırakılan eski on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Nimet Demir dün Karar Gazetesi'nde şunları yazdı. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi on dördüncü madde muhtevasını henüz gerçekleşmemiş çok kanlı eylemlere katılıp haklarında kırmızı bülten bulunan kişilerin milletvekili seçilmesinin önü açılabilir ihtimalini baz alarak suç tipleriyle doldurduğu görülmektedir. Bu tarz bir yaklaşım hukuk bilimiyle bağdaşmaz. Zira hukukun özü ihtimal veya vehim değil, tecrübedir. Şimdiye kadar dairenin gerekçesinde söylediği gibi çok kanlı terör olaylarına katıldığı için hakkında kırmızı bülten çıkarılıp da milletvekili seçilmiş herhangi bir kimse yoktur. Dairenin ortaya koyduğu bu gerekçe, hukukun özünü oluşturan ve şimdiye kadar ülkemizde biriken tecrübeyle örtüşmemektedir.
Önümüzde yorum yoluyla genişletme imkanının olmadığı, olamayacağı bir ceza davası bulunmaktadır. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, Anayasanın on dördüncü maddesinin sahip olmadığı belirlilik ve hukuki öngörülebilirlik durumunu yorum yoluyla hem de sanık aleyhine genişletilerek binlerce yıllık yasallık ve öngörülebilirlik prensibine, yani suçta ve cezada kanunilik ilkesine açıkça aykırı davranmıştır. Gülen'in gelme ihtimali mi var? Şimdi de biz konuşup soralım. Fethullah Gülen tüm on beş Temmuz davalarında bir numaralı sanık ilan edilip hakkında yakalama kararı çıkarılmadı ve defalarca Amerika'dan istenmedi mi? Aynı durum diğerleri için de geçerli değil mi? Savunmaları alınmadığı için dosyaları ayrılmış bile olsa, görülen ve sonuçlanan davalarda suçları bir bir tespit edilmedi mi? Ki Türkiye'ye gelme, üstüne milletvekili olma ihtimalleri mi var? Koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti, koca Türk yargısı buna izin verecek öyle mi? Ya da Türk milleti? Öyleyse öldüğümüzün, bittiğimizin, bir başka ifadeyle Türkiye'nin FETÖ P K K eline geçtiğinin resmidir. Habur mahkemeleri kurulurken neredeydiniz? Biraz da ihtimal veya vehimlerden değil, yaşanmış gerçeklerden söz edelim. Açılım saçılım dönemini hatırlayın. Oslo'da M İT'le pazarlığa oturan P K K'nın Avrupa'daki elebaşları Zübeyir Aydar ve Remzi Kartal'ın Haziran iki bin on beş seçimlerinde H D P'den milletvekili yapılmak istendiğini ve devletin buna yeşil ışık yaktığını unuttuk mu? İşte o seçim öncesinde İmralı'da konuşulanlardan küçük bir bölüm. Pervin Buldan, Başkanım Selahattin Bey'in, Demirtaş'ın, Remzi Kartal ve Zübeyir Aydar'la ilgili bir mesajı var. Arkadaşların seçim öncesi Türkiye'ye dönmesi sürece katkı sunabilir diyor. Ayrıca adaylıkları seçimde bize güç katar. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyor. Kamu Güvenliği Müsteşarı. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Biz araştırdık. İstedikleri zaman gelebilirler. Terörist başı. Hayır, bir ay sabretsinler. Ben gerekli çağrıyı gerektiği zaman yapacağım. Yine İmralı'dan bir başka diyalog. Kamu Güvenliği Müsteşarı. Avrupa'dan gelecekler ne oldu? Onlar aday olacaklar mı? Pervin Buldan. Onların böyle bir talebi yok. Fakat daha önceki görüşmelerde konuşulmuştu. Başkan da ben onları çağıracağım demişti. Şimdi arkadaşlar başkanın mesajını bekliyorlar. Terörist başı. Tabii bu müzakere başladığı zaman onların da burada olmasında fayda olabilir. Fakat bir sıkıntı olmaması lazım geldikleri zaman. Siz de uygun görüyorsanız Remzi ve Zübeyir bana göre uygundur. Kamu Güvenliği Müsteşarı. Bizden yana sıkıntı yok. Tabii bu plan Erdoğan'ın önce çözüm masasını devirmesi, ardından da buzdolabına koymasıyla yattı. Ya P K K'lılar için Habur'da çadır mahkemeleri kurulması? Hakimler ve savcılar P K K'lıların ayağına gönderilirken anayasanın on dördüncü maddesini hatırlayan, hatırlatan oldu mu?
Üç ay sonra ne olacak? Can Atalay dosyası üzerinden yaşanan krizin akılla, mantıkla, hukukla izahı kalmadı. Öyle ki işin ucu yeni anayasaya çıkarıldı. Biliyoruz ki yeni anayasayı en çok isteyenlerin başında halen İmralı'daki terörist başının yönettiği terör örgütü P K K ve siyasi uzantıları geliyor. Emelleri de anayasanın ilk dört maddesinin değişmesi, Türk milletinin yanında Kürt kimliğinin tanınıp ana dilde eğitime geçilmesi. Bu arada terörist başı ile ilgili hiç konuşulmayan, adeta yok sayılan bir karara dikkat çekmek istiyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Mart iki bin on dörtte oy birliğiyle aldığı hak ihlali kararına göre yirmi beş yıl bittikten sonra umut hakkı ve koşullu salıverme hakkı kapsamında Türkiye'nin terörist başının durumunu gözden geçirmesi gerekiyor. Terörist başının cezaevinde yirmi beş yılı ne zaman mı bitiyor? Eski Yargıtay Cumhuriyet Savcısı Ömer Faruk Eminağaoğlu'nun hesaplamalarına göre en geç on beş Şubat iki bin yirmi dörtte, yani mahalli seçimlerden önce. Evet, iktidar bir süredir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını dikkate almıyor. Avrupa Konseyi'ne terörist başının umut hakkından muaf tutulduğunu da bildirdi. Ancak önümüzdeki üç ayda kim bilir köprülerin altından hangi sular akacak? Evet, terörist başı çıkamaz, cezasını çekecek deniyor ama acaba yargımız her ihtimale karşı tedbirini alıyor mu? Örneğin İmralı'dan Suriye'deki Y P G P Y D'li teröristleri de yönettiği ortaya çıktığına göre bu suçlardan yargılanıp cezalandırılması için hazırlık yapılıyor mu? yüzüncü yıl affı beklentisi, Erdoğan'ın seçimlerde özellikle İstanbul'u alma kararlılığı, H D P milletvekillerinin terörist başıyla görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvurması, A K P ile P K K'nın yeni siyasi uzantısı H D P arasında arka kapı diplomasisinin başladığı iddiaları. Niyeyse içimden bir ses, yaşanan krizin galiba terörist başıyla da bir ilgisi var diyor. Müyesser Yıldız.